Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kurtuluş Savaşı Cepheleri Batı Cephesi konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Batı Anadolu'nun Yunanlılar tarafından işgal edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Sivas Kongresi sonrası ise temsil heyeti tarafından Batı Cephesi Genel Kuvayi Milliye Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa'nın tayin edildiğini görmekteyiz arkadaşlar. Ekranımızın sağ tarafına baktığımızda arkadaşlar, Mustafa Kemal dağınık halde faaliyet yürüten Kuvayi Milliye birlikleriyle kesin bir zafer kazanılamayacağını düşünüyordu. Bir merkezden koordine edilmiyordu çünkü ve askeri disiplinden yoksundu arkadaşlar. Bu birlikler düşmanı yurttan atacak güce sahip değildi. Zaman zaman da disiplinsiz hareket ediyorlardı. Bu durum Büyük Millet Meclisi'ne karşı güveni zedelemekteydi. Üstelik bu birlikler ihtiyaçlarını halktan zaman zaman zorla karşılıyorlardı. Bu olumsuzluklar üzerine Büyük Millet Meclisi düzenli orduya geçme kararı aldı. Bu sırada Kuvayi Milliye, Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı Ali Fuat Cebesoy ve Kuvayi Seyyare Komutanı Çerkez Ethem Gediz Muharebesi'ni düzenlediler. Ama bu taarruzda Gediz saldırısında başarısız oldular. Bunun üzerine Kuvayi Milliye Komutanlığı'ndan Ali Fuat Cebesoy alındı arkadaşlar.